Usulsüzlükleri ortaya çıkaran müfettişlere baskı yapılıyor, görevden alınıyor. Bakın, Gümrük Müsteşarlığında geçtiğimiz yıllarda yolsuzluğu çıkaran, ortaya çıkaran Gümrük Müsteşarlığı Teftiş Kurulu tamamen görevden alındı. Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu tamamen görevden alındı. Biri de Atilay Bey. Efendim, evet. Başbakanlık Teftiş Kurulu görevden alındı. Yani şimdi gümrük alındı, maliye alındı, İçişleri Bakanlığı alındı, Kültür Bakanlığı Başmüfettişi alındı. Yani ne oldu?
Bütün kurumlardan.
Şimdi teftiş sistemimiz iğdiş edildi.
Evet.
Artık kamu kurumlarında teftiş göstermelik var. Teftişin şu anda gücü kamu kurumlarında o ihalelerde yapılan o olumsuzlukları filan açıklamak, beyan etmek, rapor etmek müfettiş için sürgün sebebi, ödül değil. Yani eskiden yolsuzlukları çıkaran müfettişler ödüllendirildi benim ülkemde.
Değil mi efendim?
Ama benim ülkemde şu anda tabii sürgün ediliyor ve sadece müfettişlerimiz şu anda memurlarla ilgili işlere bakıyorlar.
Bir sürgün ediliyor hepsi. Ne yazık.
Yani memurların cezai şeylerine bakar hale geldiler. Hiçbir anlamları, hiçbir şeyleri kalmadı. Kaldı ki müfettişlik sisteminde biliyorsunuz kamu dairelerine iç denetici diye bir şey getirdiler. İç deneticiyi de kime bağladılar biliyor musunuz? Bağımsız değil, amire bağladılar. Müsteşara veya genel müdüre bağladılar. Yani diyorlar ki sen iç deneticisin. Ya sen burayı denetle, benim icraatlarımı denetle ama bana bağlı olarak denetleyeceksin. Amirim benim. Hadi denetle bakalım.
Evet.
Zaten iç denetçiyle de bu işi tamamen zıvanadan çıkardılar. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman işte sonucu şu anda yaşadığımız bir Türkiye var. Bakın, Sayıştay'ın yetkileri elinden alınmış, Başbakanlık Denetleme Kurulu kapatılmış, Sayıştay dinlenmez olmuş, bunların hepsi sistemi çökertmiş. İktidar bu dönem içerisinde yolsuzlukları ortaya çıkaran birçok kamu kurumundaki yüzün üzerinde müfettişi görevden aldı.
Evet.
Mesela bu SGK'da da oldu. Biz kendimiz yaşadık. Yani uyumsuzluk, çalışanlar arasında ayrımcılık yaptığı belgelenen bir idarecinin raporunu verdi diye bizim zorumuzla müfettiş görevinden alındı.
Evet. Yani bütün kamu kurumlarında yaşanıyor bunlar.
Yani biz bunları yaşıyoruz. Yani biz tabii, evet.
Evet.
Şimdi böyle bir Türkiye tablosu içerisinde nasıl buralara geldiğimizin bir başka göstergesini sana anlatmak isterim. Biliyorsunuz Uluslararası Şeffaflık Örgütü diye bir örgüt var.
Evet.
Bu örgüt bütün dünyada, dünya ülkeleri üzerinde yolsuzluk, rüşvet işleriyle ilgili araştırmalar yapar. Ve anketler